PADEM Psikoloji.
Ergen danışmanlığı, gencin ve ailenin ergenlik dönemine uyum sağlaması ve bu süreci sağlıklı atlatması adına düzenlenen bir psikolojik destek sürecidir. Ergenlik döneminde genç bir yandan fizyolojik değişikliklere adapte olmakta zorlanırken diğer yandan da ruhsal değişiklikler de onu zorlamaktadır. Özellikle ruhsal değişikliklerin fiziksel değişikliklere oranla daha yavaş ilerliyor olması, gencin bu sürece odaklanması ve bu süreci anlamlandırmaya çalışması ile ilgili güçlükler görülebilmektedir. Bundan kaynaklı hem genç hem de ailesi için bu dönemi rahatlatmak ve bu dönemde olası çıkabilecek çatışmaları hafifletmek adına ergen danışmanlığı önerilir. Ergenlik döneminde gençler birçok konuda danışmanlığa ihtiyaç duymaktadırlar. Ee, özellikle e, fiziksel e, olarak gelişim ve değişime ayak uydurma konusunda ve bu sürece uyum sağlama konusunda yardım alabilirler. E, aynı şekilde kişisel, sosyal e, ve cinsiyet rollerini, rolleriyle özdeşleşme konularında yardım alabilirler. E, İletişim kurma, iletişim çatışmalarını engelleme ve bu döneme özgü kaygılarla baş etme konularında yardım alabilmektedirler. Ergen danışmanlığı sadece ergene özgü verilen bir destek süreci olarak görmemek gerekmektedir. Biz bu dönemde ergeni nasıl yalnız bırakmaktan kaçınıyorsak aynı şey aslında ergen danışmanlığı için de geçerlidir. Ergenle beraber ergenlik danışmanlığında aileyi de bu sürece dahil edip bu noktada ergeni yalnız hissettirmemek önemlidir. Ergen danışmanlığında ergenin kendisi ergenlik özelliklerini merkeze alarak aslında bir aile danışmanlığı niteliğinde gerçekleşmektedir. Tüm bu özellikleri göz önüne alındığında ergen danışmanlığı ergenin kendisini ve dönem özelliklerini merkeze alan bir aile danışmanlığı niteliği taşımaktadır.